Hadi bir daha de.
Mm-mm.
Dedeciğim seni çok seviyorum.
Olmaz.
Neden?
Neden ama? Dede, dede, deden seni çok seviyor.
Neden Hüseyin?
Şey.
Hüseyin bana bir tane patates ver lan.
Mm-mm, veriyorum.
Neden vermiyorsun?
Şeker vardı, ben seni çok seviyorum de.
Sonra şeker var.
Ee,
Ben onun için şey, ben onun için patates veriyorum. Ben onun için çok seviyorum.
e,
Ben seni çok seviyorum diyor.
şeker olduğu için mi vermiyorsun, kurnazlığından mı vermiyorsun?
Ne için?
Şeker, şeker için veriyorum.
Allah Allah. Sen dedeyi seviyorsun demek o zaman.
Seviyorum dedeyi.
E sevmiyorum dün geri. Ulan ne sevdiğim belli, ne sevdiğim dedim. Bir şarkı vardı ya.
Çok sev, çok, çok seviyorum dedem de.
Ne sevdiğim belli, ne sevmediğin oy oy.
Dede ben seni çok seviyorum.
Öyle sev lan beni lan. Ben de seni seviyorum. Hüseyin. Bir tane ver lan patates.
Hayır.
Bir, bir tane, bir tane.
Aa, pizza yapıyorlar.
Burnuyu çek Necdet. Bir tane lan.
Ay olmaz.
Neden olmaz?
Hmm, Çünkü, çünkü olmaz.
Neden? Çünkü olmaz. Çünkü olmaz ne oğlum?
Çünkü olmaz.
Neden olmaz?
Yandı mı ne kız?
Neden olmaz?
Geliyorum ben.
Ne- Neden olmuyor?
Çünkü olmaz.
Çünkü sen bana sevmiyorsun.
Evet, şey.
Bak evet diyor adam ya. Sevmiyorum diyor. Ulan ne İsa'ya ne Musa'ya ne Asa'ya yaranamadım ki sana yaranım. iki yüz yirmi milyar ödediğim basketçiye yaranamadım ki sana yaranım. Evimi ipotek edip de verdiğim paralara mı yanım? Hemen.